Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Nevzat Görkem Şimşek. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ve bugün Buzz'ı alacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir dükkana giriyorum. Hızlıca bir açılırsan mutlu olurum. Evet, dükkana geldik. Burada 800 kredi var arkadaşlar. Bunu alacağız. Arkadaşlar burada Grom da vardı. Grom'u almak istiyordum ama bazıları dedi ki bence alma, 800 kredi daha mantıklı dedi. Ve ben de 800 kredi alma kararı verdim arkadaşlar. Şöyle 800 kredi almak için girelim. Bir tıkla satın al diyoruz ve tek tek tık aga, tek tık dedim. Tek tık diyorum. Tek tıkladım ve geliyor mu? Ödeme başarılı oldu. Şimdi değil diyorum ve 800 kredi. Hadi. Evet, 800 kredi geliyor ve Buzz açılıyor arkadaşlar. Yeni karakterlerimiz Buzz, hayırlı uğurlu olsun diyorum ve Buzz geldi arkadaşlar. Şöyle yeni karakter Buzz direktmen şöyle haydi diyorum. Yeni bir efsane bir savaş açıyor. Allah kahretmesin ya. 3800 ben nasıl biriktireceğim ya? Uf, çok zor arkadaşlar. Bir de bir şey göstermek istiyorum. Bundan sonra Bo mu geliyor? Evet. Normalde Crow geliyordu arkadaşlar. Bo geliyor. Ha, tamam, Allah'a şükürler olsun. Çok iyi oldu. Tamam. Şöyle ben bir hemen Buzz alayım. Ve şöyle hemen bir kostümleri vardı Buzz'ın. 1, 2 ve 3. Bunların hepsini şimdi teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Ondan önce ben bir Buzz'ı yükselteyim direktmen. 2 mi yükseliyorsun sen en fazla ya? Of, her neyse. İlk olarak fırtına bazı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir seçiyorum ve direktmen bir tek hesaplaşma girelim. Ve tıkladım direktmen. Haydi bakalım Buzz nasıl bir karakter? Daha doğrusu karakter olduğunu, ben nasıl bir karakter olduğunu biliyorum ama şeyini merak ettim. Nasıl bir skin olduğunu çok fazla merak ettim. Şu an çok konuşamıyorum arkadaşlar. Ve girdik. İlkten bir atışlarına bakmak istiyorum direktmen. Şöyle normal bir açılsın hemen kalkanımız. Şöyle vuruyorum. Evet, güzel bu arada. Buz çıkartıyor direktmen. Şöyle tık tık. Güzel ya, ben sevdim vurma animasyonunu. Hop. Şöyle. Orada ikisi kavga ediyor. Ben şuradan bir dolaşayım, bir ulti toplayayım şu Leon'dan. Şöyle. <laughs> Yanlışlıkla öldürdüm orada. Ulti toplayacaktım da her neyse. Güzel ya, bence ben beğendim. Bir şey hemen süperine de bakayım. Şöyle tık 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 hızlıca. Bu arada arkadaşlar kazanma serisi kasacağım. Onu da bir söyleyeyim. Bir dakika, bu arada ölüyorum. Kanka 2 dakika bir vurabilir miyim? Hah, vurdum. Sen şurasını gördüm. Hop tak diye üzerine atlıyorum, donuyorsun. Onu kullanamıyorsun. Tak diye gene üzerine atlıyorum. Yine donuyorsun. Ben beğendim arkadaşlar bunu. Bu kostümü güzeldi. Böyle yenme bir animasyonu var. Bir şeyini kaybetme animasyonuna bakmak isterdim de. Şu an ona bakamayacağım ya. Nasıl bakabiliriz? Dostluk savaşına bakabiliriz aslında. Ama ondan önce bir şunu deneyelim. Aynı mı? Onunla bir bakalım ya. Aynı olmayabilir. Hemen bir maç girelim. İnşallah güzeldir diyorum bu da. Hadi bakalım, hızlı açılsa mutlu olacağım. Heh, açıldı.
Baz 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 baz. Evet, başladık arkadaşlar. Şu gene aynı ya. Üf, kötü oldu. Sadece renkleri farklı. Bir de o şeyi farklı herhalde. Bir dakika. Şunu alamadım mı? Ultisini merak ettim ona bir bakacağım. Ha, şunu alayım ben mi? Şuraya ulti atacağım. Bakayım ultisi de mi aynı? Evet ya, ultisi de aynı. Bu arada bıçak çıkartıyor ya. Onu da söylemedim herhalde. Bıçak değişik. Ben beğendim arkadaşlar skin'i. Bu destansıydı. Ki bir gizemli olsa var ya felaket olur ya. Çok güzel olur. Süper olur da. Gizemli beleş vermez. Brawl Pass'te vermez ya Supercell. Onun için farklı bir para yatırmamız gerekiyor. Hop şöyle hemen direkt tık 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 tık. Teşekkürler bu arada. Hop şöyle. Ya kardeşim bir gelin gidin ya. Şöyle tak diye eşe de atalım hemen. Hızlıca bir ulti de doluyor. Bu arada Buzz güzel karaktermiş ya. Ben beğendim bayağı. Ama daha botlarla oynuyoruz. O zaman nerede bakalım ya? Başka adam nerede? Hızlıca bulak onu da bir kesek. Bir de yenilme animasyonunu deneyelim hemen dostluk savaşında arkadaşlar. Neredesin sen? Nerede şey arkadaşlar şurada. Ah be oğlum olmadı lan. Allah korusun ya. Gel şuraya. Bismillah diyelim. Alalım. RT. Merhaba. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var diyorum. Ve adamı kesiyorum ve burada maç bitiyor. Evet, yenme animasyonu bir kere daha gördük. Şimdi bir yenilme animasyonuna bakalım arkadaşlar hızlıca. Ama ondan önce hemen bir dostluk savaşı açayım ben. Tek hesaplaşma, okey. Direkt girelim, yanlış girdim. Keşke öbür skin'e girseydim. Olsun ya, bir şey olmaz. Hemen bir bakalım yenilme animasyonu nasılmış. Okey, hızlı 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 hadi. Dıt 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 dıt. Şu gel beni Fang kes. Gel Fang kes. Bu ne? Ha, bu direkt iş yapıyor. Gel şöyle kes. Fang kes hadi. Hadi şöyle bir gaz vereyim sana. Hadi vur vur biraz. Bir tane daha vur. Ha, helal olsun. Evet, Fang öldük arkadaşlar şimdi. Bakalım nasıl olacak, çıkalım bir. Kaybetme animasyonu. Ve üzgün ya. Sade ya. Valla sadeymiş. Olsun, ben beğendim arkadaşlar şeyi, skin'e. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.